İki buçuk yıl e, suyumuzu sularla sorun sıkıntı yaşayacağımızı işaret ediyor diyor sevgili Dolunay Karaca.
Burada da şimdi kıtlıkla ilgili konular çok fazla gündemde. E, nükleer atom konusu çok fazla gündemde. yirmi Nisan'da mesela Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Hemen bu e, denkleme baktığımda hangi ülkeler etki alır diye e, gördüğümde yeşil ve kırmızı beyaz tonlar çok ön planda. Çalışmak istedim, bir bakmak istedim.
Evet.
Hani kırmızı dökülen kanı anlatıyor. Yeşil e, aslında buradaki tonu özellikle İslami bir ton. Gerçekten sıkışık bir süreç. O yüzden diyorum hani yirmi Nisan'a kadar olan süreci böyle mutlu mutlu geçirelim. Yapmak istediklerimizi yapalım. yirmi Nisan'da biraz daha karışacak. Özellikle bu renkleri, bu temaları içeren e, ülkeler hangileriymiş diye tekrar bir göz geçirdim ve çok enteresan bir şey göstereceğim sana.
Satürn'ün balığa geçmesinin karşılığı bunlar anladığım kadarıyla, değil mi?
Balığa geçmesi ve e, Plüton'un da Kova burcuna geçmesi. Yani Satürn geçmesi aslında e, bir anlamda bize işte şimdiden başladı zaten sularla ilgili bir takım problemler, e, sulardaki kirlilik, kıtlık, az yağmur yağıyor, barajların dolmaması hepimizi üzüyor.
Hı.
Bunlarla ilgili yavaş yavaş temalar gündeme girdi ki daha Satürn balığa geçmedi. Yani geçmeden Satürn bu etkiyi veriyor. Bununla birlikte doğal olarak tabii ki e, topraktan sağlanan e, gıda, topraktan alınan gıdanın da ekstra pahalılaşacağını gösteriyor. E, bütün bu kalıba baktığımızda evet bir anlamda aa, bir nevi kıtlık gibi düşünülebilir bu. Çünkü insanlar yiyeceğe içeceğe ulaşmakta e, güçlük çekecekler. E, Satürn iki buçuk yıl sürecek bu arada.
Hı. Oo, iki buçuk yıl boyunca biz o zaman bu sıkıntıyı çekeceğiz.
Evet, o yüzden bir an önce aslında önlem alınmalı. Bir an önce bunlarla ilgili bir takım girişimler yapılmalı. İşte su arıtma tesisleri veya işte sarnıçlar veya işte devlet büyüklerimiz bunu çok daha iyi biliyorlar. Hani bunlarla ilgili ekolojik bir takım girişimlerin yapılması gerekiyor.
İki buçuk yıl e, suyumuzu sularla sorun sıkıntı yaşayacağımızı işaret ediyor diyor sevgili Dolunay Karaca ve e, yöneticilerin daha çok yapması gerekenler olduğunu, e, toplum için, toplum adına yapması gerekenler olduğunun altını çiziyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Aynen öyle ve çok enteresan. Ee, Ekonomist biliyorsun The Economist'in kapağında da gene böyle kıtlıktı vesaire suyla ilgili e, çok fazla konu var. Çok fazla onlar da yani bir şeyleri biliyorsun hep mesajlı gönderiyorlar. E, çok da böyle yorumlanmaya çalışıldı. Tabii ki ben hani analist değilim bu konuda ama e,
Ama bir astroloğun bunu yorumlaması gerçekten ilginç. Biz bu arada kapağı da e, getirelim, YouTube'dan bizi izleyecek olanlar için ekranda görecekler.
Ben sana şuradan e, göstereyim şöyle bir.
Evet.
Burada da şimdi kıtlıkla ilgili konular çok fazla gündemde.
Göreceğiz.
E, nükleer atom konusu çok fazla gündemde. İşte e, beyin çipleri, e, çiplenme konusu gündemde. E, gene işte kıtlık, susuzluk, savaş yılı. Yani mesela Amerika ile burada Hindistan'ın aslında işbirliğini Çin'e karşı oluşlarını görebiliriz. Keza ben geçen sene e, sevgili e, hocam Öner Döşer'le bir senin programına katılmıştım. E, ve orada mesela akrep tutulması Boğa burcunun üzerinden geçiyordu.
Evet.
Çünkü yani onu gerçekten çok etkileyen bir dereceden, on dereceden geçiyordu. E, ve e, İran bayağı bir karışacak demiştik. Biz gerçekten ne yazık ki yani hani biz bunu kendimiz söylemiyoruz, haritalara bakıp söylüyoruz.
Hı hı.
Mesela bu sene e, Beyza akslar kayacak, Koç ve teraziye kayacak. Özellikle yirmi Nisan'da mesela Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Hemen bu e, denkleme baktığımda hangi ülkeler etki alır diye e, gördüğümde İsrail, Lübnan, Filistin, Suriye, Birleşik Krallık, İran, tüm bunları Koç burcuyla anlatabiliriz biz. Yani Koç burcunun etkisi altına giren ülkeler bunlar. Şimdi sana çok enteresan bir şey göstereceğim.
Birleşik Krallık yine yani şey olmayacak. Rahat değil.
Evet, evet.
Hemen o dikkatimi çekti.
Şimdi bir de bu kapakta gene mesela yeşil ve kırmızı beyaz tonlar çok ön planda.
Evet.
Çalışmak istedim, bir bakmak istedim.
Evet.
Hani kırmızı dökülen kanı anlatıyor. Yeşil e, aslında buradaki tonu özellikle İslami bir ton. Yani e, Müslümanlıkla alakalı bir ton buradaki yeşil renk. Ve demin de söylediğim gibi Koç tutulması yirmi Nisan'da yirmi dokuz derece e, Koç'ta olacak. Çok da analitik bir derece, savaş ve terörü e, anlatan bir derece. Ne yazık ki gerçekten sıkışık bir süreç. O yüzden diyorum hani yirmi Nisan'a kadar olan süreci böyle mutlu mutlu geçirelim. Yapmak istediklerimizi yapalım. yirmi Nisan'da biraz daha karışacak. E, benim burada gördüğüm,
Yani bu İslami dediğin şeyi, yani Batı'nın e, İslam ülkelerinin, İslam coğrafyasını ya da hedef alması gibi bir öngörü anladım.
evet, mesela İran çok fazla öne çıkıyor.
Doğru mu?
Devrim, İran'daki konular vesaire çok e, gündem oldu iki bin yirmi iki yılındaki tutulmalarla birlikte ki keza iki bin yirmi üçte gene bunların devamı var Mayıs ve Ekim'de.
Özellikle İran.
Ama ben e, yani boğa ve akrep tutulmasının haricinde koç ve terazi tutulmalarına değinmek istedim. Ve bu kapağı araştırırken, yani bu kapağı böyle incelerken ben de bir hem e, kişisel bazda hem de astrolog olarak bakarken e, özellikle bu renkleri, bu temaları içeren e, ülkeler hangileriymiş diye tekrar bir göz geçirdim ve çok enteresan bir şey göstereceğim sana.
Lübnan'ın bayrağı. Ve bunu da bugüne kadar ben e, baktım, hiç kimse görmedi.
Evet. Evet. Yeni sembol okuyucu olarak aramıza hoş geldin.
Bak ama
Seni sık sık ararız bak. Söyleyeyim. Sembol okuma ya benim izleyicilerim de çok sever, bayılırız.
şuna bir bak, şu yılbaşı ağacına ve hemen şurada Lübnan'ın, bakın kendiniz de Google'dan açıp bakabilirsiniz. Lübnan'ın bayrağı, renkleri ve e, modu bu. Resmen yılbaşı ağacı var ve koç güneş tutulması Lübnan'ı hat çekiyor. Yani bu
Yani direkt Lübnan karışacak diyorsun sen.
var, evet maalesef. Ben bunu gördüm. Hani ben astrolojik olarak baktığımda Lübnan'la ilgili bir karışıklık öngörüm var açıkçası. Zaten Lübnan kendi içinde de çok karışık bir yer. Aslında Arapların olduğu çok fazla ama bir yandan İngilizce ve Fransızcanın da mecburi dil olduğu, gene çok fazla Filistinli göçmen aldığı alan bir yer, İsrail'e, Suriye'ye kapısı olan bir yer. Yani zaten kendi içinde de çok karışıklıklar var. Dolayısıyla Lübnan'ı hedef gösteriyorlar. Sanki orayla ilgili bir mesaj veriyorlarmış gibi geldi bana.
Bir plan var diyor Dolunay Karaca. Astrolojik olarak baktığım zaman da e, Lübnan üzerindeki hattı e, görüyorum ve orada bir şey olacağını tahmin ediyorum.
Evet.
Oranın hedef alınacağını tahmin ediyorum diyor ve e, ilk defa e, farklı uzmanlarla her sene The Economist kapağını yorumunu yapıyoruz. E, Dolunay Karaca'dan ilk defa farklı bir sembol okuma geldi.
Evet.
Lübnan bayrağına e, birebir benzerlik gösterdiğini, daha doğrusu astrolojik e, görüşüyle de bu sembol okumayla ikisinin eşleştiğini e, ortaya koydu.
Evet.
Bunu not düşelim lütfen.
Ben de çünkü görünce ya inanamadım. Ee, özellikle o tutulma hattını da tekrar tekrar haritaları açtım. Ee, bizim kartografya dediğimiz bir harita var. Ee, yani o tutulma hattını biliyorsun iz düşürüyoruz ülke, ülke üzerine e, zaten programında da gör, göstermiştik.
Hı hı.
E, dolayısıyla o çizgi, evet, yani o Lübnan, e, Lübnan'ı kesen bir çizgisi var e, bu tutulmanın. Koç burcundaki güneş tutulmasının.
yirmi Nisan'dan sonra bu gerginliğe dikkat etmek lazım yani.
Gerginliğe dikkat etmek lazım. Herhangi bir terör olayı olabilir. Orada yaşayan işte mültecilere karşı bir şeyler olabilir. Artık nasıl ne planlanıyorsa. Ee, gene o kapakta şöyle de bir durum var aslında. Ee, şimdi mesela burada e, şu endip de e, taç şeklinde, işte onu farklı yorumlayanlar oldu vesaire. Mesela ben onu açıkçası e, kraliçenin tacı, yani kraliçenin kökünü verdiği bir monarşik düzlemi Sonunda e, Rockefeller'ın yıldızına doğru gitti.
Hı.
Yani aslında ülkeleri e, devletler değil, devletlerin arkasındaki güçler, o işte lobiler, o güçlü ailelerin yönettiğinin tekrardan mesajının verildiğini e, çok bariz aslında. Yani bu seneki iki bin yirmi üç kapağı çok bariz geldi bana, bilmiyorum.
Bak şekerim, biz senelerdir söylüyoruz, mahallenin delisi gibi komplo teorisyeni diyorlar. Görüyorsun, astroloji de bizi artık demek ki destekliyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Ama Birleşik Krallık deyince zaten orada kraliçenin ölümüyle e, ya da ne zaman öldüğü bile şaibeli başlayan bir kargaşanın devam edeceğini bekliyoruz zaten. Şimdi sen de saydığın ülkelerin içinde orası olunca dur bakalım taht kavgası e, nasıl devam edecek diye merak ettik.
Aynen. Yani evet, orada da öyle gene bir karışıklıklar olacaktır.